Merhaba. Bahçesi olan herkes bilir ki güzel, yeşil çimler bahçenin havasını değiştirir. Peki çimler nasıl böyle canlı olur? Tabii ki doğru gübrelemeyle. Bugün sizlere hazır çimleri nasıl gübreleyeceğinizi adım adım anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk adımımız doğru gübreyi seçmek. Bu çimlerimizin sağlıklı ve güçlü büyümesi için çok önemlidir. Tıpkı bizim gibi çimler de doğru beslenmeli. Onlara ihtiyaç duydukları besinleri sağlamak yeşil ve canlı kalmalarını sağlar. Organik gübreler doğaldır, toprağa iyi gelir ve uzun vadede harika sonuçlar verir. Ayrıca çevre dostudurlar ve toprağın yapısını iyileştirirler. Bir de granül veya sıvı halde kimyasal gübreler var. Bu gübreler hızlı sonuç verir ve çimlerinize anında besin sağlar. Bunlar çimlere hızlıca besin sağlar. Ancak dikkatli kullanılmazsa toprağa zarar verebilirler. Hangisini seçeceğinize karar vermeden önce toprağınızın nasıl olduğunu ve hangi mevsimde olduğunuzu düşünmelisiniz. Her bahçenin ihtiyacı farklıdır. Toprağınızı analiz etmek ve doğru gübreyi seçmek, bahçenizin sağlığı için kritik öneme sahiptir. Gübreleme zamanı ne zaman peki? Bahar mı, sonbahar mı? Bu sorunun cevabı çimlerinizin sağlığı için oldukça önemlidir. Hazır çimler için en iyi zamanlar bahar ve sonbahardır. Bu mevsimlerde yapılan gübreleme çimlerinizi yıl boyunca sağlıklı tutar. Baharda gübrelemek, kış uykusundan uyanan çimlerin köklerinin güçlenmesine ve hızlı büyümesine yardım eder. Bu, çimlerinize güçlü bir başlangıç sağlar. Sonbaharda gübrelemek ise çimleri kışa hazırlar. Daha güçlü ve sağlıklı olmalarını sağlar. Bu, çimlerin kış boyunca dayanıklı kalmasına yardımcı olur. Şimdi sıra geldi gübrelemeye. Bu adım, bahçenizin sağlıklı ve verimli olmasını sağlamak için çok önemli. Öncelikle toprağımızın kuru olması lazım. Kuru toprak, gübrenin eşit dağılmasını sağlar. Aksi takdirde, gübre toprağa iyi nüfuz edemez. Gübreyi eşit dağıtmak için el serpme cihazı veya yayma makinesi kullanabilirsiniz. Bu araçlar, gübrenin her yere eşit miktarda ulaşmasını sağlar. Böylece gübre her yere eşit miktarda ulaşır ve bitkilerinizin her biri gerekli besinleri alır. Fazla gübre çimlere zarar verebilir. Unutmayın. Aşırı gübreleme, bitkilerin yanmasına ve zarar görmesine neden olabilir. Her şeyde olduğu gibi gübrelemede de denge önemli. Dengeli bir gübreleme, bahçenizin sağlıklı ve güzel kalmasını sağlar.
Gübreledik. Peki şimdi ne yapacağız? Tabii ki sulayacağız. Gübrelemeden hemen sonra bolca sulamak, gübrenin toprağa iyice karışmasını ve çimlerin köklerine ulaşmasını sağlar. Böylece çimlerimiz besinleri alır ve sağlıklı büyür. Gübrelemeyi hallettik. Peki çimlerimiz hep böyle canlı kalsın diye neler yapabiliriz? Düzenli bakım şart. Düzenli sulama ve doğru yükseklikte çim biçme, çimlerinizin hep sağlıklı kalmasını sağlar. Çimler de bizim gibi ilgiye ve bakıma ihtiyaç duyar. İşte bu kadar. Artık siz de doğru gübreleme ile güzel bir çim alanına sahip olabilirsiniz. Her bahçenin ihtiyacı farklıdır ve doğru bakımla harikalar yaratabilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizi takip edin. Evet sevgili bahçe severler, gördüğünüz gibi doğru gübreleme ile güzel çimlere sahip olmak çok kolay. Önemli olan doğru bilgi ve biraz sevgi. Bahçenizde keyifli zamanlar geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.